Arkadaşlar biz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün yanımda Recep var. Recep'le birlikte Galatasaray Sivasspor maçının eFootball simülasyonuyla karşınızdayım. Recep hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar son haftalara girilirken gerçekten kapışma çok üst düzeyde ve Galatasaray için bir nevi şampiyonluğa hazırlık maçı diyebiliriz. Çünkü Galatasaray yener, Fenerbahçe puan kaybederse artık e, Fenerbahçe için e, işlerin koptuğunu söyleyebiliriz. Kankam sen ne düşünüyorsun hem Galatasaray maçı hakkında hem de şampiyonluk hakkında?
Yani şampiyonluk adına zaten Galatasaray önde olan taraf şu anda. Bu maçta bana göre şampiyonluk maçı diyebilirim yani Galatasaray adına.
Yani maç e,
Olası Fenerbahçe'nin puan kaybında Galatasaray tamamen e, fişi çeker. Yani şans bırakmaz.
bana da bana da şey geliyor kanka, Galatasaray şey maçına, Sivas maçına e, pardon Fenerbahçe maçına şampiyon olmuş şekilde çıkacak. Benim şahsi fikrim.
Ben de öyle hissediyorum nedense.
Yani ben hem Galatasaray'ın içeride Sivasspor'u hem de şeyi yeneceğini düşünüyorum. Ankara Gücü'nü.
Ankara Gücü belki sürpriz ama yani düşmemek adına belki canla başla oynuyor. Ankara biraz da ters takım açıkçası büyük takımlara karşı.
Kanka kadro farkı acayip yüksek ya. Yani İstanbulspor, İstanbulspor muydu Galatasaray'ın oynadığı takım?
Evet evet.
Kanka o maçta da gördük. Oo! Recep bu neydi? <laughs> Recep çok fantastik bir gol oldu kankam.
Vallahi hayret ettim şu anda.
Evet, oyuncular bile ne olduğunu anlayamadı evet. <laughs> İnanılmaz bir gol attım Recep.
Vallahi çok iyi vurdu ya.
Efsane bir gol Recep. Yani üf,
Çok muazzam bir gol ya.
çok iyi yere gitmiş Recep. Bir de bu açıdan izleyeceğiz. Kanka direkt bakmış, vurmuş. Çok güzel.
Bir de hani vurduğu tarafın biraz da e, çaprazına vurmuş, tersine vurmuş.
Evet, evet, evet.
O da ayrı bir güzelleştirdi golü.
Evet, bir sıfır öndeyiz. Valla Recep ilk golü gene ben attım bakalım.
Evet, evet, çok güzel bir goldü bu arada gerçekten.
Evet. Enjiye, Oliveira. Kazım'ın performansı nasıl buluyorsun kanka son haftalarda?
Yani bence oynaması gerek. Galatasaray sol beke bir türlü e, şey tutturamadı yani dikiş tutturamadı. Sürekli oyuncu değiştiriyor. Hatta bir ara Dubois falan bile bayağı oyun, or tarafta oynadı yani.
Kesinlikle kanka, Adekugbe çok zayıf kalıyor ya.
Maalesef ama yani onun da tabii e, sorunu var yani nasıl desem.
Yok yok kanka, doğru söyledin.
Hatay'dan falan geldi. İster istemez o olayı da yaşadı. Tabii Galatasaray'da büyük takım yani beklenen beklenti fazla olduğundan dolayı offside sanırım.
Offside kankam, offside. Biraz hatalı kullandım.
Beklenti yüksek olduğu için o da bir maç çok güzel oynamıştı gerçekten. Hangi maçta tam hatırlamıyorum ama.
İçerideki bir maçta çok iyi oynamıştı.
Evet evet.
Samu Saiz. Galatasaray'ın yarın... Bu arada Sivasspor'un çok eksiği de var kankam, öyle biliyorum.
Evet evet ya, e, Yatabare falan. E, Hadi Samu Saiz alamadık orada topu. E, Erdoğan falan yok sanırım ya.
Hadi.
Erdoğan Yeşilyurt falan cezalı sanırım.
Çok güzel oynadık ama olmadı. Robin Yalçın. Evet evet o da cezalı. Uverstadt. Enji. Samu Saiz. İyi noktaya gene Kazım. Kazım her yerde Recep.
Evet bu maçta <laughs> farkını gösterdi Kazım.
Oliveira bu arada şey çok iyi ya bizim Nelson.
Nelson yani Nelson'u Kim Min-jae gibi olacak. Elde tutmak biraz zor olacak gibi.
Icardi korner. Kanka on altı milyon teklif etmiş, kabul etmemiş Galatasaray Atalanta'yla.
Atalanta, Atalanta yani biraz daha üste çıkması yirmiden aşağı gitmez diye düşünüyorum ya.
Kankam nasıl ki Minje'de e, güzel paralar döndü Galatasaray'ın gerçekten.
on sekize falan gitti sanırım Kim Min-jae.
Oliveira uf. Kerem yetişir misin? Kontra şansı. Caicedo. Caicedo öldü topu Recep. Öldü Recep, öldü Recep, öldü.
Faul hocam.
Abdülkerim.
Var ya en sağa dönecektim o pası atsaydım. Çok boştu o taraf.
Vallahi tam tam yerinde faul derler ya, öyle bir şey oldu.
Ta- Taktik faul gibi bir şey oldu gerçekten.
Evet evet. Uverstadt. Şu baskıyı da biraz öğrensem oyunda tutunacağım da işte sık sık oynamakla ilgili olan bir şey o da. Beceri. Oo, Samu Saiz. Samu Saiz gol.
Gradel <laughs> niye ikinci defa vuruyorsun abi?
Kankam bu arada çok güzel kaçırdın adamı ya.
Yok Gradel dedim ama Caicedo'ymuş golü atan.
Bir daha vurdu. <laughs> Maç gollerle başladı Recep.
Burada e, Ul şey Ulveştat dedim ya. Samu Saiz'e ilk attığım top güzel geçti.
Evet ben bu arada pozisyonu kaçırdı sandım ya. Böyle değişik oldu ya. Icardi. Başlayacağız abi, yapacak bir şey yok. Gol de atacağız, gol de yiyeceğiz. Futbol böyle. Sergio Oliveira üstten dışarıda.
Ali Ural sırtını döndü resmen topa ya.
Kanka bugün şeyde bir tane gördüm TikTok'ta, dedim bir deneyeyim. <laughs> Tabii biz de oyunu bilmediğimiz için adamlar orta sahadan gol atıyor.
Oliveira'nın da şeyleri, e, uzaktan vuruş becerileri iyi yani olabilirdi.
Kanka ee, bilmiyorum ya, bu TikTok'ta izliyorum, adamlar orta sahadan gol atıyor ya.
Ya tabii onlar biraz daha e, nasıl desem iyi oyuncularla vurduğundan dolayı onda fark oluyor. Faul versin, faul versin.
Verdi.
Avantajı bozdum bilerek.
Gol gelebilir mi Recep?
Yok en azından hani kapak resimlik bir
Evet evet. Zaten Mertens'in golü de olabilir. Bu free kick pozisyonu olabilir.
Mertens'in golünde zaten iyi bir açı bulursam direkt onu yapacağım.
Kanka bence bu free kick pozisyonu daha e, etkili olabilir.
Bakalım iyi vuran bir oyuncumuz var mıymış? Gradel'le kullanalım. yetmiş iki vuruyor en azından.
Kanka gol olsun e, yani.
Çok yüksekten gitti.
Üf. Lan gol olsun diyorduk, harbiden gol oluyordu. Şaşa boy. Ya vallahi ya işte bir oyunu sık sık oynamamanın dezavantajı. Öyle yapmayacaktım ya. Tüh. Kaçırdım abi adamı kötü şekilde. Kazım adamsın sen. Tut. Kofi. Abi işte biraz oyun oynamam lazım ya.
Ya çok kötü bıraktın ya.
Abdülkerim. Çok güzel kaçtım Recep. Gol geldi. Of direkt.
Direkt de sen.
Rashica. Yapma be. Çok abandım Recep ya.
Biraz e, orada pres atmak daha mantıklı olur.
Daha mantıklıydı kanka. Aslında plase deneyecektim ama ayağını kapatacak şekilde vurursam belki olabilir diye düşündüm ama. Ah be Kerem. İşte çalım yapamamanın dezavantajı bence benim için. Abi çok güzel. Kaçırdın.
Bravo Kofi.
Abi kapatmaya çalışıyorum ama Mertens. Kaçırma abi orayı. Çok güzel. Şaşa boy. Müthiş. Icardi direkt.
<laughs> Neler oluyor neler.
Abi fake tuşunu bilmediğim için yapamadım. Yapma be. Vallahi Recep iki üst üste.
Üçüncü direk oldu bu toplam.
Evet üçüncü direkt. Of tehlikeli geldim valla.
Ya Caicedo.
Harikasın sen. Çok güzel geldim. Ay gene bak gene yapamadım.
Güzel.
Fake tuşunu ya abi fake yapamıyorum ya, fake diyorum. Hani tak abi şu iptalini yapamıyorum ya.
Şut iptali.
İndirin abi. Touch. Çok güzel. İlk yarı herhalde bitecek Recep pozisyonla. Samu Saiz.
Öyle direkt.
Bu arada güzel, zevkli bir ilk yarı oldu.
Evet, ilk
Bitmesin. Ya.
uzaklaştıralım yoksa o top sıkıntı çıkartacak. Hocam bitmedim artık.
<laughs> <laughs> Baskı yiyince bit. Güzel maç oldu. sekize üç, üçe iki güzel maçtı Recep.
Yani direkler benim kaleciden daha fazla iş gördü. Öyle
üç tane direkt, iki benden değil mi? Aynen üç direkt.
Evet, bir tane de frikikten e, Gradel'in topuydu direkt.
Evet o çok iyiydi ya.
Ben hiç beklemiyordum. Çok da sert vurdu Gradel.
Bu arada çok güzel maç oluyor.
Evet evet.
Yani keyifli. <laughs> Maçta aksiyon, her şey var. Uğur. Ya elimdeydi abi. Yanlışlıkla golü yedik. Caicedo bırakmaz.
Oy.
Muslera adamsın sen. Kazım yetiş. Enji. Offside'e takılır mı? Torreira.
Ya geçmiyor abi.
Gideriz abi. Oo kimse yok.
Ay,
Ya Allah için Recep, yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz.
ben yedim dedim ya.
O pozisyon nasıl böyle oldu anlamadım.
Ben çok net yedim dedim yani golü.
Kanka ben anlamadım ki pozisyonu zaten.
Hadi orada bir karambol, bir anlaşmazlık olmadı.
Vallahi oluyordu zaten. Abi kapatma. Abi bende otomatik oyuncu değiştirme var herhalde. Oyuncum değişmiş. Geri koş, geri koş, geri koş, geri koş.
Hadi Gradel.
Yemez Recep, yemez.
Ya bizim maçlarımızda şey de oluyor Gökhan. Bilmiyorum e, dikkat ettin mi? Yani gole çok yaklaşıyoruz ama sürekli bir etken oluyor yani direkt mesela bu maçta çok öne çıktı direkler.
Evet kanka bizim genelde de öyle ya. Pozisyon bitirme şeyimiz biraz düşük gibi.
Ya bu biraz da aslında oyundan kaynaklı da bir durum ya.
Vallahi bilmiyorum kanka. Ben acaba diyorum problem bende mi? Ama genel itibariyle böyle bir sıkıntımız var seninle oynadığımız maçlarda. Vallahi gol yedim. Kanka keşke kaleye vursaydın.
Oradan direkt vuramazdım da. <clears throat> Bir değişiklik yapabiliriz aslında ya.
Evet evet altmışlara geldik. Güzel pozisyon. Of güzel kaçmış. Ama açısı kötüymüş. Yani
Evet evet.
hadi bakalım. Of. Abi benim Barış ne alaka kendi kendine girdi. Neyse. Yapacak bir şey yok abi.
Aa, otomatik değişiklik açıktır sende.
Muhtemelen öyle kankam. Valla değişik değişik oyunculara oyun aldık ama hadi bakalım.
Ben de şöyle bakayım başka. Erdoğan şurada oynuyor mu? Oynamıyormuş ama oynasın.
Yani maç garip gidiyor mu bakalım. Korner mi taç mı?
Korner, bir korner daha. Orada kimdi yükseldi ama Gradel miydi artık? Caicedo muydu?
Gol sandım ya.
Bir şey değil mi? Gol sandım. Harbiden ben de gol sandım.
Evet, pozisyon tekrarını göremedik ama yemin ederim gol sandım.
Hakan Aslan'dı sanırım vuran.
Evet evet, değişik bir şeydi. Abi uzun gönder ya. Hiç riske gerek yok abi. İndirebiliyor zaten topları. Ah be.
Var ya tam son anda. Aa, faul yok.
Ya gene kafayı vuramadık. Torreira ve kontra. Bizde abi. Çok iyi.
Yapma. Krede çok geri geride kaldı ya. Verkaç yaptığım halde geride kaldı. Offside denedik ama yapamadık.
Abi kötü kullandım gene. Pozisyonları biraz sonlandırmada sıkıntı yaşıyorum abi. Çok güzel.
Yapma ya.
Ya Erdoğan iki bir bitecek bak sana söyleyeyim. Bu maç iki bir bitecek Recep. Kanka sen çok eksik geliyorsun ya. Gelen yok.
Gelen yok işte, sıkıntı orada.
Evet, nedenini bilmiyorum ama. Torreira yapma abi, yapma yapma yapma. Nanayı yedik mi? Nanayı yedik mi? Nanayı yedik mi? Yedik. Yani önde hata yaptım.
Yani bu seferki hatayı sen yaptın.
Evet. iki bir.
Yani
Yani golü yani iki bir biteceğini düşündüm ve gerçekten de skor iki bir.
yani birimizin adına golün geleceği zaten çok belliydi. Muslera da zaten daha ne yapsın burada?
Yapacak bir şey yok kanka, kaleciyle baş başa. Ha, Gomis'i de kendi kendine oyunu aldı da yapacak bir şey yok zaten. Almamız gerek yani. Gene uzun oynayacağım indirebilirsem. Berkan yapma. Hadi Şaşa boy. Abi şaka gibi ya. Yetişirsin boye. <laughs>
Ya Caicedo Allah'ını seversen abi, forvetsin sen. Neden geriye doğru koşu atıyorsun?
Of.
Şimdi olmadı. Allah, bu sefer oldu galiba.
Mata yapma Mata ya.
Yani Mata üç yaşındaki çocuk daha iyi vururdu be abim be. Çok yavaş kaldı be.
Kanka topu çıkaramıyorsun bu arada.
Evet evet yani oyuncular e, dengesizleşti biraz.
Yunus gidersin. Yunus gidersin.
Ya Kutas.
Mata! <laughs>
Mata lafı ağzıma tıktı yani.
Gerçekten Recep. Mata. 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 Kanka yalnız baskıdan bir şey olacağı belliydi ya.
Evet evet. Yani Kutas zaten ya oyuncuların topu kontrol etme süreleri falan da biraz sıkıntı yani.
Çok güzel yere gitmiş ya.
Top, topla çok oyalanıyorlar.
Evet. Orta çok güzel.
Evet.
Allah'a emanet kafa vuruşu iki iki. Abi maç güzel oluyor. Daha bitmedi ama Recep.
Evet evet. Maç her şey şu anda artık son gole kaldı gibi.
seksen ikinci dakika. Gradel. Gradel. Yetiş Torreira. Korner.
Korner.
Vallahi Recep her şey olabilir.
Ya bir an ortaya kesin dedim ama Uğur sen kullanma abi. Kimle kullanalım? Gradel'le kullanalım.
Defans mavi, e, diğeri de şey değil mi? Hücum da şey kırmızı.
Evet evet.
Bir, bir tık kırmızı yaptık biz de kanka. Golü yedik abi.
Ha,
Vallahi golü yedik ya.
Hakan Arslan attı.
Evet, belliydi belliydi ya <laughs> maç. Maç acayip bir of, orta çok güzelmiş Recep ya.
Ha, aslında bir şey değil mi? Torreira orada kurtardı. Bak burada oyunun bir hatası var. Muslera hamle yapınca Torreira geriye çekildi.
Evet evet evet. Bak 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 Recep.
Bak Torreira'yı etkiledi direkt yani Muslera'nın orada yatması.
Evet.
Bu oyundan kaynaklı işte.
Ya sonuç olarak gol olur Recep.
Vallahi oldu <laughs> yani.
Recep full iki hücumla çıkıyoruz abim. Artık Allah'a emanet.
Ya Herru ya Meru yani artık. Abi hadi.
Mata! <laughs> Recep.
Vallahi benim lafımdan sonra hırs yaptı yani çok
Yalnız Recep ne maç oynanıyor ya. Üf.
çok güzel kurtarmış ya. Ben bunu da yedi sandım.
Kanka ya kon- ya kontradan dördü atacaksın ya da üç üç olacak.
Vallahi ben de kontraya çektim direkt. Topu eğer e, ileri atabilirsem yani savuşturabilirsem direkt hata çıkacağım.
Uf. Kimse yok. Kayseri o diğeri de geldi gördüm. Ya Muslera. <laughs>
Lan! Lan <laughs> ya Erdoğan Yeşilyurt eşek misin abi gözünü seveyim ya.
Kanka bu kaçmazdı bu arada yani yüzde yüz kaçmazdı. Nasıl kaçırdı anlamadım.
Yani bu benim yapacağım bir şey değil. Yine o artık atamadı yani oyuncudan <laughs> kaynaklı bir durum.
Ya abi bırakma topu ya. Pih.
Kaçtı abi adam?
Ay,
Offside.
çok hızlı koştu. Ya bazen çok istediğim koşuyu atmıyor oyuncular. Bazen de çok ekstra hızlı koşuyorlar.
Yalnız Recep yarın istediğin senaryo bu ha, biliyorsun değil mi? <laughs>
Yok canım, yani Sivas bir gol atarsa öpsün başına koysun yani. Çok zor.
Abi hadi indirirsin, ap, indirirsin Apo. Apo indir.
Allah.
Gelmedi ki kankam, şaka gibi.
Ettim lan. Ya Robin Yalçın, Gutas'tan sonra sen de mi abi ya?
Ya Gomez.
Lan.
<laughs>
Ya defans benim var ya, öyle bir faul veriyor ki
Kanka çarpmış üç üç.
adam eliyle bile kurtarmadı, kafasıyla kurtardı ya.
Recep maç inanılmaz maç oldu bu arada. İnternet lütfen yani.
Yok yok, bir sıkıntı çıkmaz inşallah. Hani dile bile getirmek istemiyorum.
Kanka çıksa bile yani artık altı gol çıkmış.
Yani bundan sonrası daha ne kadar iyi bir maç olabilir ki?
Recep ben takımı geriye çektim abi.
Bir puan bir puandır.
Abi son dakika ya. <laughs> Oha.
Caicedo abi gelsene artık ileri.
Lan.
Lan hadi. Ananı. Allah.
Ya yapma, yanlış kullandım Recep. Gide de bilirdim bu arada.
İleri atabilseydin e, net goldü.
Kanka müthiş maç oldu. Eline koluna sağlık. Yani bizim efsane maçlardan biriydi bu arada.
Yani senin de bahsettiğin gibi tam efsaneler arasına girecek bir maç oldu.
Çok güzel maçtı.
Yani normalde ben on tane şut atmam biraz zor yani, biliyorsun. Biraz daha paslı falan oynarım ama.
<laughs> Evet evet oynanış tarzından ama daha zevkli maç çıktı fark ettiysen.
Evet evet, çok güzel maç oldu gerçekten.
Kankam eline sağlık. İnşallah eee, bundan sonraki challenge'larda böyle bol gollü geçer.
İnşallah kankam, senin de eline sağlık.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.